Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir konu. Konikler. İsim olarak koniye benziyor biraz ama itici bir <laughs> konu.
İtici ya.
Neden? Çok fazla formül var. Ezbere götüren kısımlar var. Biz yine mantıklı açıklamalar yapacağız ama söyleyelim ki ne yazık ki bazı formülleri ezberlemek zorundasınız. Ha, formülleri kendiniz de çıkartabilirsiniz. Bunun yöntemleri var ama astarı yüzünü geçiyor mu diyelim ona? Çok uzun sürer yani, uzun uzun ispatlar yapmanız gerekir.
Geçmekten fazla oluyor.
Peki genel bir konik denklemiyle başlayalım. Ax kare bxy cx kare dx ey f eşittir 0 şeklindeki denklemlere konik denklemi diyoruz ama bu çember analitiğinde çembere benziyor zaten, değil mi?
Evet.
Çemberdeyken ne yoktu? X, y yoktu.
X, Y yoktu.
Bir de şu x'inin katsayısı eşitti.
Eşitti.
Ancak bu şekilde bir ifade varsa bu bir koniktir diyebiliriz. Konikte delta eşittir b kare eksi 4ac denilen bildiğimiz denklem yine var ve bunu biz koniğin cinsini belirlemede kullanıyoruz.
İkinci derece.
Örneğin delta sıfırdan büyük ise denklem hiperbol ya da kesişen iki tane doğru belirtir diyoruz.
Şey gibi çözüyoruz. Bunun çarpanlarını ayır. Ha neyse.
Gibi çarpanlarını ayırarak yapıyor da biraz zor çarpanlarını ayır. <laughs> Şu kısma bakınız siz. Delta b kare eksi 4ac'yi bulun. Hani ne diyorduk ikinci dereceden denklemlerde ya da parabollerde? İşte bu delta sıfırdan büyükse x eksenini iki noktada keser gibi olaylar vardı ya. Burada da delta sıfırdan büyük ise bu denklem ya hiperbol ya da kesişen iki tane doğru belirtir diyoruz. Denklem birinci dereceden iki asal çarpanına ayrılabiliyor ise kesişen iki doğru, ayrılamıyor ise hiperbol belirtir. Ne demek istiyor burada? Denklem birinci dereceden iki asal çarpanına ayrılıyor ise atıyorum x eksi 2'nin karesi artı 3 çarpı y eksi 1'in karesi eşittir 0 şeklindeyse mesela.
Y ya da ha.
Ya da x ve y iç içe de girebilirdi de burada daha net gözükecek diye bunu ayırdım ben. Bu şekilde ayrılabiliyor ise dikkat ediniz arkadaşlar, bu ifade ne olacaktır? X eşittir 2 doğrusu için ve y eşittir 1 doğrusu için sağlanacak.
Doğrusu için
X'in 2, y'nin 1 olduğu kesişen bir nokta belirlenecek. Ama ayrılmıyor ise bu şekilde belirtecek?
hiperbol diyecek.
Hiperbol belirtecek. Bu durum sadece hiperbollerde mi söz konusu?
Böyle keskin bir ayrım A seçeneğinde var.
Delta sıfırdan büyükse söz konusu.
Diğerlerinde biraz daha esnek bir yapı var.
Peki devam edelim. Şayet delta sıfıra eşit ise o zaman parabol, paralel iki doğru veya çakışık iki doğru belirtir. Şurada virgül mü var?
Aha.
Bir parabol belirtiyor, paralel iki doğru veya çakışık iki doğru belirtiyor. O şekilde mi? Çarpanlarına ayrılıyor ise paralel ya da çakışık doğru var.
Keskin bir şey diyemiyoruz.
İki doğru ayrılmıyor ise paraboldür. Tekrar söyleyeceğim. Bunlar bilgiler ama çok fazla kullanılan şeyler değil. Biz genel kitabi bilgileri vermek yükümlülüğünde olduğumuz için veriyoruz. Üzülmeyin, birazdan konuyu görünce bu kadar karışık olmadığını anlayacaksınız. Ve son olarak delta sıfırdan küçük ise çember, nokta, boş küme veya elips belirtir diyoruz.
Neye göre ne belirtir?
Çember nokta, versene bak.
Çember nokta ne zaman belirtir? Eğer x, y'nin katsayısı b sıfırsa b gidecek. A ile C birbirine eşitse o zaman şekil ya bir çember ya bir nokta ya da boş küme belirtir.
Ya bir nokta.
Ancak bu koşullar sağlanmıyor ise o zaman bir ne belirtecektir? Elips nerede ya?
<laughs> Şurada.
<laughs> Elips belirtir. Anlaştık mı arkadaşlar? Peki geçelim diğerlerine.
Bunları öğrenelim.
Mesela diyor ki bu denklem analitik düzlemde ne belirtir? Neyine bakacağız?
Çarpanlarına ayrılıyor mu? Önce deltasına bakalım.
Deltasına bakacağız.
Ben direkt çarpanlarına ayırdım.
Bu A, bu B, bu C.
C.
Sen çok zekisin, ben ayıramadım daha.
Maşallah.
B kare eksi 4AC'ye bakalım. B'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı 1 çarpı C'miz kaç? 1, 0. 0 çıktığında ne belirtiyordu?
Elips, boş küme bakalım.
Burada şöyle yazmıştık, bakıyorsunuz. Verilen ifade parabol, paralel iki doğru veya çakışık iki doğrudur.
Parabol
Şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayrılıyor mu diye inceleyeceğiz.
ayrılıyor bence.
Çarpanlarına ayrılıyor ise paralel ya da çakışık iki doğru, ayrılmıyor ise parabol belirtecek.
Parabol
Hemen bakalım. Çarpanlarını ayırmak istersek Raşit Hocam, bir kere şurası nedir?
x eksi y'nin karesi.
X eksi y'nin karesi artı 6 çarpı x eksi y eksi 16 tarzı bir şey olabilir.
Hı hı.
Eşittir 0. Burası
X eksi y'ye a diyelim mi? 8'e 2.
tamam a diyelim. A kare artı 6a eksi 16 eşittir 0. Burası artı 8'e eksi 2 mi?
Hı hı.
Yani a eksi 2 çarpı a artı 8'dir. Eşittir 0. Yana ne olacak? X eksi y eksi 2 çarpı x eksi y artı 8 eşittir 0. Bu da 0 olabilir.
Paralel 2 doğru.
Bu da 0 olabilir. Birinci doğrumuz x eksi y eksi 2 eşittir 0. İkinci doğrumuz x eksi y artı 8 eşittir 0. Gördüğünüz gibi eğimleri aynı ancak geçtikleri noktalar farklı. O zaman bu
Paralel 2 doğru belirtir.
anlaştık mı? Demek ki direkt olarak parabol belirtir diyemiyoruz. Hesapladık, 0 çıktı.
Şu ayrılmasaydı parabol diyecektik.
Eğer çarpanlarına ayrılmayan bir ifadeyle karşılaşsaydık parabol. Parabol nasıl göreceğiz? Az sonra. Peki.
Çok sonra ama.
Çok sonra, pardon, <laughs> daha elips var.
<laughs>
Peki. Düzlemde sabit iki noktaya uzaklıkları toplamı sabit olan noktalar kümesine elips denir.
Düzlemde sabit 2 nokta. Bu nasıl bir elips ya? Kim?
Ben onu soracaktım. Elips nasıl belirleniyor normalde? Şu iki noktaya sabit.
2 nokta. Biz küçükken çizerdik, hatırlıyor musun ya?
Evet, yani ip koymadın mı hiç?
Koymaz mıyım? İki toplu iğneyi batırırdık.
Bunu da öyle çizseydin ya mübarek adam. <laughs> Baksana şimdi şuradaki elipse bak. Şöyle olacaktır arkadaşlar. İp de yok ki ya.
İki tane çiviyi çaktık.
İp yok değil mi? Evet, şöyle sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Şurası iki tane noktamız. Şimdi ben de çizemeyeceğim ya. <laughs> Şöyle gelecek.
Yumurtaya bir benziyor.
Hoppa. Yumurtaya benzer bir şekilde olacak. Bakın. Şu noktadan hop hop. Şu iki uzaklığın toplamıyla herhangi bir nokta seçiyorum.
Hep sabit.
Mesela bu nokta. Hop hop. Şuna tek çizgi diyelim. Şuraya yuvarlak. Şu siyahların toplamıyla mavilerin toplamı birbirine eşit. İki tane çiviye ipi bağlayacaksınız. Sonra ipi böyle kalemle gerdireceksiniz. Çizdiğinizde bu şekli ortaya çıkartacaksınız. Peki Allah'tan çocuklar elipsin ne olduğunu az çok biliyorlar. Şekil onları yanıltmaz. Ancak elips üzerinde bazı özel değerler vardır. Nedir bu özel değerler Raşit Hocam?
Şimdi sabit nokta dediğimiz noktalar odaklar oluyor arkadaşlar. F ve F üssü noktaları asal eksen eğer x ekseni üzerindeyse burada olduğu gibi görüyoruz. Eksi c'ye 0 ve c'ye 0.
C'ye 0.
A ve A üssü noktalarına B ve B üssü noktalarına elipsin köşeleri diyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada AA üssü uzunluğuna biz asal eksen uzunluğu diyoruz. Yani odak o eksenin üzerinde. Orası 2A. B, B üssüne yedek eksen diyoruz. Uzunluğu da 2B. Bunlar arasında bir de şunu da söyleyeyim. FF üssü 2C odaklar arası uzaklık oluyor.
Tamam sus, ben anlatacağım sonrasını. <laughs> 2C.
Acayip kaldım böyle. <laughs> Far görmüş tavşan gibi oldum.
Odaklar arası uzaklık 2C diyoruz ya. Şu çizgi de arkadaşlar aslında şu A'ya nedir? Eşittir. Bakın şu uzunluk şu uzunluğa eşittir odaktan B'ye çizilen uzunluğa. Dolayısıyla bu bize bir tane formül veriyor.
A kare.
A, C, B dersek
A kare eşittir B kare artı C kare. Yalnız hiperbolde biraz daha farklı bu. Ona dikkat edin.
hiperbol, şu an elipse odaklanıyorsunuz. Elips üzerinde şu uzunluğun şu uzunluğa eşit olduğunu bilmenizde fayda var. Ara sıra kullanıyoruz çünkü soru çözümlerinde.
B kare artı C kare eşittir A kare.
Tamam. Geçti mi? Diyor ki elipsin asal çemberi merkezi orijin ve yarıçapı A birimse x kare, bu ne ya?
Şuraya virgül koyalım. Elipsin
Asal çemberi. Ben şimdi anladım bu arada neden bahsediyor. Şu şekli çizeyim de elipsin grafiğini
<laughs> ben okuyayım. Elipsin asal çemberi diye bahsettiği çember arkadaşlar merkezi orijinde ve yarıçapı asal eksen uzunluğunun yarısına eşittir.
sen oku.
Tamam mı? Lan bu sandalyede hep gıcır gıcır yapıyor.
Ben de çizemedim Laraş. Keşke bunları <laughs> önceden çizseydik.
Aslında bende şekil var daha getirseydim direkt.
Peki. Merkezi orijin olan yarıçapı A birim. A zaten şurası değil miydi?
Evet.
O zaman tam olarak şuradan geçen çembere biz ne diyoruz?
Asal çember.
Asal çember. Bir de yedek çember, o da yarıçapı B birim mi olacak?
Yedek çemberim var.
O da şu olacaktır. Burada Sauron'un gözü çıktı arkadaşlar. <laughs> Peki bir tane elipsimiz var. Asal köşelerden geçen, tam köşegenleri olarak düşünürsek eğer, asal çizginin köşegenlerinden geçen, köşegenin noktalarından geçen çembere Elipsin <laughs> asal çemberi, yavaş konuşacağım. Şu yedek köşenin köşegenlerinden yedek köşegenin köşelerinden geçen çembere elipsin yedek çemberi diyoruz. Burada
Kısaca arkadaşlar x kare artı y kare eşittir a kare.
evet, bu çember için B, bu çember için A olduğunu. Tekerleme gibi geliyormuş hızlı hızlı söylerken.
Şuna da A yaz da B yaz. Sonra laf eder çocuklar.
Doğrultman çember merkezi odaklardan biri yarı çapı 2A olan. Bunu da sen çizmek ister misin? Doğrultman çemberleri. Dur ben elipsi çizeceğim. Şu ana kadar çizilmiş en iyi elips. Evet.
Altlarda görünce bu söylediklerine utanacaksın.
Evet.
Şimdi arkadaşlar merkezi odaklarından biri yarıçapı da 2A olan çembere biz ne diyoruz? Doğrultman çember diyoruz. Farz edelim ki çemberimiz burası olsun.
Hı hı.
Bakın şimdi şurası C birim. Şurası A eksi C birim. Şurası yani merkezimizin tamamı A olacak ya. Böyle düşünelim. Şöyle, yarıçapım, pardon.
Yarıçapı 2A olacak. Yarıçapımız 2A.
Pardon arkadaşlar. Şöyle şu şekilde beceremedim ama. Ya bu o kadar.
Evet <laughs> bir dakika. Şimdi 2A nedir? Şurası zaten 2A ya.
Evet.
2A tam şuradan geçecek burada. Arkadaşlar evet beceremedi.
Beceremedim işte.
Şöyle bir şey olacaktır. Tamam mı? Doğru mu oldu?
İnşallah.
Diğeri de merkezi burası ama yarıçapı gene 2A birim olduğu için şuradan geçecek bu sefer. Şöyle biraz daha dışarıdan. Farklı bir.
Keşke şunu çizmiş.
Tamam mı?
Tamam. <laughs>
Burada diyoruz ki x artı eksi c. Neden? Çünkü merkezi 1 artı c 1 eksi c olarak alınacak. X artı eksi c'nin karesi artı y kare eşittir 2a'nın karesinden ekstradan bir tane formülümüz var.
4 A.
Bunun adı doğrultman çember.
Doğrultman çember. Şimdi arkadaşlar adamlar diyor ki doğrultman çemberi bilmem ne olan ya da doğrultman çemberi nedir diye. Siz neyi bileceksiniz? Doğrultmanın tanımını, merkezi C'ye 0, yarıçapı 2A olan çember.
Yarıçapı 2A derseniz diğerleri aklınıza geliyor zaten de. Benim yine de sizlere tavsiyem formülleri lütfen kenara yazın ve ilk etapta formüle bakarak soru çözün. Asal ekseni x ekseni olan sorulara yeni başlıyoruz. Elipste asal eksen uzunluğu 26 birimdir.
Hemen yazalım 2A eşit.
Yani şöyle bir tane elips varmış. Asal eksen şurası. 26 birim. O zaman asal eksen 2A değil midir Raşit Hocam?
2A 26'ymış.
O da nedir? Evimizin her şeyi. A kaç olacaktır? 13. Peki yedek eksen uzunluğu yani 2B 10'dan B'de 5 çıkar. Çünkü yedek eksen burasıydı. Ne kaldı?
A kare eşittir B kare artı C kare.
A kare eşittir B kare artı C kare. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
13'ün karesi eşittir.
C'yi bulacağız ya bizden. Ha, doğrultman çemberim.
Doğrultman istiyor ya.
Ben de daha merkezi elips denklemini vermedik diyecektim de çok özür diliyorum. A kare eşittir B kare artı C kareydi değil mi? Şimdi A'mız kaç? 13 karesi. 5'in karesi C kare. Benim kafa gitti ya. C buradan kaç çıkacaktır? Artı eksi 12. Hadi doğrultman çemberin merkezi şeyi denklemini hatırlamıyorum. Dur düşüneceğim yavaş yavaş.
Ben hatırlıyorum. Ben yazayım.
Yok.
X artı
C pardon X. Çünkü merkezi neydeydi? C'nin üzerindeydi. C'nin karesi. Diğer ordinat olarak baktığımızda Y kare.
C kare.
Yarı çapı da 2A'ydı. O da 2A'nın karesi.
Ona
Doğru mu?
süper.
O zaman X artı eksi 12'nin karecağızı Y kare 26'nın karesi dersek eğer doğrultman çemberinin denklemini bulmuş oluruz.
12.
Tamam.
Tamam.
Şimdi diyor ki elipsin odaklar arası uzaklığının asal eksen uzunluğuna oranına elipsin dış merkezliliği denir. Şimdi aslında bu 2C bölü 2A öyle değil mi? Ama ikiler sadeleşecek, E olacak.
Evet.
Bakın dış merkezlilik kavramı hem elipste var, hem parabolde var, hem hiperbolde var.
Hem parabolde.
Elipsteyken C bölü A 1'e göre düşünürsek 1'den küçüktür.
C büyük.
E küçüktür 1 olacak. Doğru mu?
Hı hı.
Hiperboldeyken E büyüktür 1 olacaktır. Parabolde ise E eşittir 1 çıkacaktır. Bu üç durumu aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Peki şu anda elips için E küçüktür 1 diyeceğiz. Devam ediyoruz.
Şeyi göstermedik.
Neyi?
Elipsin doğrultman doğrularını.
Ha, elipsin doğrultman doğru vardı. Pardon, onu da gösterelim o zaman hemen. Şimdi doğrultman doğru nedir? Onu da şöyle bir ifade edelim madem. Şimdi elipsin şöyle dışında iki tane doğrultman doğrusu vardır arkadaşlar. Bunların detayları biraz karışık olduğu için dedik ya, çok fazla zihninizi kurcalamayın. Bu pozitif olan doğrultman doğrunun denklemi x eşittir artı a kare bölü c'dir. Bulunduğu nokta tam olarak bu şartı sağlamak zorunda. Negatif taraftaki de x eşittir eksi a kare bölü c'dir. Ama tekrar söylüyorum, doğrultman doğruları sorularda çıkıyor mu?
Yok, gelmiyor ya.
Tek tük özellik olarak verebiliyorlar. Hani A'yı C'yi bulabilelim diye.
Aynen öyle.
Ama soru olarak direkt pek değil.
Doğrultman zaten belli bir duruma göre değişmeye doğru.
Dış merkezliliği 4 bölü 5 olan elipsin yedek eksen uzunluğu 24 birimdir. Yani E'si 4 bölü 5'miş. Peki E neydi?
O da C bölü A'ydı.
C bölü A'ydı. Ben buradan şunu söyleyebilirim. Demek ki C 4K'dır. A 5K'dır. Şimdi arkadaşlar Yedek eksen uzunluğu 24 birim ya, tamam.
B'yi de yazak mı K
A kare eşittir B kare artı C kareydi diyor Raşit hocamız. O zaman B'miz buradan 3, 4, 5 üçgen olduğunu gördünüz. 3K olmaz mı?
Hı hı.
Şimdi diyor ki yedek eksen uzunluğu 24 birim. Yedek eksen 3K yukarıda 3K aşağıda. B'si ya artı 3B eksi 3B 6K.
6K
24'e eşit olursa K kaç olacaktır? 4.
olacaktır.
Doğrultman ne ya? Doğrultman doğrularını soruyor bize. Doğrultman doğrusu neydi?
A kare bölü x eşittir.
Artı eksi A kare bölü C idi. Öyle değil mi?
Hı hı.
A'mız kaç? 4'ü yerine yazarsak C 16 oluyor. A 20 oluyor. Artı eksi 20'nin karesi bölü 16, yani artı eksi 25 aradığımız cevap olacaktır.